Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Dünya akıllı telefon pazarının en önemli oyuncularından biri olan Vivo, ülkemizde de kullanıcıların oldukça sevdiği gelişmiş modelleri duyurmaya devam ediyor. Kısa bir süre önce de V serisinin en yeni üyelerinden biri olan V yirmi dokuz Lite beş G modelini satışa sundu. Biz de bu yeni akıllı telefonu yaz aylarının sonunda inceleme fırsatı bulduk. V yirmi dokuz Lite güçlü teknik özellikleri ve tasarımıyla dikkat çekiyor. Fotoğraf ve video konusunda sunduğu olanaklar hem sosyal medya paylaşımlarınız hem de vlog içerikleriniz için oldukça kullanışlı. V yirmi dokuz Lite elinize ilk aldığınızda sizi şaşırtacak bir inceliğe ve hafifliğe sahip. altı nokta yetmiş sekiz inç ekran büyüklüğüne sahip olan bu yeni model kavisli bir tasarımla geliyor. yüz yirmi hertz AMOLED ekran akıcı ve sürükleyici bir görsel deneyim sunuyor. Bu deneyim, e, hem fotoğraf hem de video çekerken hem de çektiğiniz görüntüleri izlerken sizi kendine çekiyor diyebilirim. Zarif ve estetik bir kasaya sahip olan V yirmi dokuz Lite'ın arka kısmında çift halka tasarımı kullanılmış. Burada da biraz sonra daha detaylı konuşacağımız kamera modülleri bulunuyor. V yirmi dokuz Lite iki farklı renkle satışa sunulmuş. Biri bizim de test ettiğimiz siyah elmas ve diğeri ise altın ışıltısı renklerine sahip. Tanımlamalar biraz ilginç olabiliyor telefon üreticileri için. Telefonun bu renkleri bulunduğunuz ortama ve tabii ışık şartlarına göre oldukça farklı ve ilginç renklerde görünebiliyor. E, kutudan şeffaf bir kılıf çıkıyor. E, sürekli parmak izi ve temizlikle uğraşmak istemiyorsanız bu kılıfı kullanmanızı da öneririm tabii ki. Telefonun kalınlığı yedi nokta seksen dokuz milimetre ve ağırlığı ise sadece yüz yetmiş yedi gram. V yirmi dokuz Lite modelinde beş bin miliamperlik büyük bir pil bulunuyor. Ben yaptığım testlerde pil ömrünün gayet iyi olduğunu gördüm. Gün içerisindeki kullanımlarınızda sizi yarı yolda bırakmayacağını söyleyebilirim. Kutudan kırk dört wattlık, e, bir hızlı şarj adaptörü çıkıyor. Böylece telefonu hızlıca şarj etmeniz de mümkün hale geliyor. Şimdi, e, dilerseniz şöyle yapalım. E, bu telefonun konuşacağımız diğer bazı teknik özelliklerinden de bahsedip en son kamera detaylarına bakalım isterseniz. Orta segmentte görmeye başladığımız üç D kavisli ekran bu modele çok yakışmış ve inceliği de böylelikle desteklenmiş olmuş. Bu model sadece tasarımı ile değil diğer özellikleriyle de güçlü bir seçenek olarak karşımıza çıkıyor. Tabii bu söylediğimi fiyat performans olarak değerlendirmek gerekiyor. Bakın bunu unutmayın. Vivo V yirmi dokuz Lite modelinde Qualcomm Snapdragon altı yüz doksan beş işlemci yer alıyor. sekiz gigabayt RAM gerek olduğunda sanal olarak artırılabiliyor ve on altı gigabayta çıkıyor.
Fotoğraf ve video çekimlerinizde kapasite sorunu yaşamayacağınız iki yüz elli altı gigabayt depolama alanına sahip bu telefon. Ee, Android on üç işletim sistemi ve Funtouch O S on üç arayüzü ile geliyor. V yirmi dokuz Lite I P elli dört sertifikası ile suya ve toza karşı koruma sağlıyor. Böylece yoğun bir günlük kullanımın verdiği yıpratıcı etkiler de en aza indirilebiliyor. Evet, genel olarak V yirmi dokuz Lite'ın öne çıkan özelliklerine göz attıktan sonra şimdi de kamera detaylarına hep birlikte yakından bakalım. V yirmi dokuz Lite çift halka tasarımı içerisinde üstte bir, altta iki kameraya yer verilmiş. Üstte yer alan ana kamera altmış dört milyon piksel çözünürlüğe, optik görüntü sabitleyiciye ve f bir nokta dokuz diyafram değerine sahip. Kameranın odak uzunluğu ise yirmi beş milimetre. İkinci halka içerisinde üstte iki milyon piksellik bokeh portre kamerası bulunuyor ve diyafram değeri f iki nokta dört. Onun da hemen altında yine iki milyon piksellik f iki nokta dört diyafram değeri sunan makro kamera konumlandırılmış. Ön kamera ise on altı milyon piksel çözünürlük değeri sunuyor ve diyafram değeri de f iki nokta kırk beş. Orta segment akıllı telefonlar arasında fiyat performans oranıyla dikkat çeken bu model kamera özelliklerine bakıldığında da sınıfı geçiyor. Hem sosyal medya hem de günlük tüm paylaşımlarınız için size güçlü fotoğraf imkanları sunuyor. Ben de oldukça zor ışık şartlarında yaptığım bazı çekimlerde V yirmi dokuz Lite modelinin kamera özelliklerini deneyimledim. Özellikle çok sert ışıklarda da çekimler yaptım. Ee, özellikle ters ışıkta gün batımında yaptığım çekimlerden oldukça memnun kaldım. Bu çekimlerin bazılarında bir, e, N D filtre de kullandım. Bunu da söylemek istiyorum. Her zaman söylediğim gibi sahip olduğunuz cihazların teknik özellikleri ve gösterişli rakamlar sizi iyi bir fotoğrafçı ya da içerik üreticisi yapmaya yetmiyor ne yazık ki. Bu noktada biraz araştırma yapıp yeni bilgiler edinirseniz size oldukça faydası olacaktır. Teknolojinin imkanlarını sonuna kadar kullanabilirsiniz. YouTube'da ve pek çok yerde mobil fotoğrafçılıkla ilgili, fotoğrafçılıkla ilgili yüzlerce, binlerce kaynak bulabilirsiniz. Bu telefonun kamera modları oldukça fazla, oldukça gelişmiş. E, gece, portre, fotoğraf, video, altmış dört milyon piksel panoramik belgeler, yavaş çekim, timelapse, profesyonel, çift pozlama, ikili görünüm, canlı fotoğraf ve makro modlarıyla farklı tarzlarda ilginç çekimler yapabilmeniz mümkün. Gün batımında timelapse modunda birkaç çekim, e, ben de yapmaya çalıştım. Ve bazı benzer çekimlerde mutlaka bir tripod kullanmanız gerekiyor. Bunu da hatırlatmış olayım. Esasında mümkünse gündelik çekimler haricinde diğer yaptığınız önemli çekimlerde de mutlaka küçük de olsa bir tripod kullanmanızı önerebilirim sizlere. Böylece hem kadrajınıza daha fazla odaklanabilir, yani dikkat edebilirsiniz o kadraja, hem de istenmeyen sarsıntıların önüne geçmiş olursunuz. Sarsıntı, titreşim demişken bu telefonun öne çıkan özelliklerinden biri optik görüntü sabitleme sistemi. Bu özelliği hem fotoğraf hem de video çekimlerinizde kullanabilir ve sarsıntısız çekimler yapabilirsiniz. Yeri gelmişken V yirmi dokuz Lite modeli bin seksen p otuz ve altmış F P S olarak video kayıt yapabiliyor. bin seksen p otuz F P S kullanıldığında O I S yani optik görüntü sabitleyici de aktif olarak kullanılabiliyor. Bu özellik altmış F P S'de çalışmıyor ne yazık ki. Pek çok kullanıcının aklına takılmış olabilir. Bu modelde Vivo dört K video kaydını desteklemiyor. Genel kullanıcıların böyle bir derdi olur mu açıkçası pek bilemiyorum ama zaten sosyal medyada özellikle dik fotoğraf paylaşanların çoğunluğu Full H D içerikleri tercih ediyor. Ama mutlaka dört K video çekmeliyim diyorsanız o zaman bütçenizi biraz daha yukarı taşımanız gerektiğini hatırlatmış olayım böylelikle size. Telefon fiyatlarının, e, çok uçuk rakamlara çıktığını da hepiniz biliyorsunuz. Belki tekrar gibi olacak ama bu modeli fiyat performans açısından değerlendirmenizde oldukça fayda var. V yirmi dokuz Lite modelinin portre modu, e, gerçekten oldukça farklı ve detaylı ayarlamalar yapabilmenize imkan tanıyor. Tüm bu modlar hem ön hem de arka kamerada çalışıyor. Portre modunda yer alan güzellik özellikleriyle fotoğraf çekmeden önce yüzünüzün renginde, işte burnunuz, gözleriniz ve çeneniz gibi istediğiniz bölgede istediğiniz oynamaları yaparak hayal ettiğiniz fotoğrafı çekebilirsiniz ya da o fotoğrafa biraz daha yaklaşabilirsiniz. Hatta selfie için nasıl poz vereceğinizi bilmiyorsanız duruş modu size güncel poz alternatiflerini de gösteriyor. Işık efektleri de fotoğrafları daha etkileyici hale getirmenize yardımcı oluyor. Bir diğer hoşuma, e, giden kamera modu da çift pozlama oldu. Analog dönemde film kullanırken üst üste çekim yaptığımız günler aklıma geldi. Yani ne uğraşırdık, ne kadar emek harcardık, bir iki kare düzgün üst üste çekim yapacağız diye. Şimdi bu modda tabii, e, her şey çok kolay olmuş. Yani sol üstte yer alan ikona tıkladığınızda karşınıza üç, üç tane seçenek çıkıyor. Çoklu pozlama, ön arka pozlama ve ikili pozlama diye. Çoklu pozlamada arka planda kullanacağınız görseli de özelleştirebiliyorsunuz ve daha önce çektiğiniz fotoğrafları burada kullanabiliyorsunuz. E, çift pozlama, e, modunu da kurcalamaya başladığınızda gerçekten çok ilginç bir şekilde elinizden bırakamıyorsunuz. Ben de öyle oldu. Bir sürü şeyin fotoğrafını <laughs> çekmeye başladım. V yirmi dokuz Lite ön ve arka kamerayı aynı anda kullanmayı mümkün kılan ikili görünüm özelliğiyle vlogger ve içerik üreticilerinin de ilgisini çekecektir. Fotoğraf modunda olduğu gibi videoda da güzellik modları, filtre ve efektler yaratıcı ve etkileyici. Film modu da, e, daha sinematografik videolar çekmenize olanak sağlıyor. Kısacası böyle, e, güzel bir akıllı telefon kameranız varsa çekeceğiniz görüntüler sizin hayal gücünüze kalıyor biraz da. Yoksa her şeyi çözünürlük değerlerine, makinenin teknik özelliklerine, e, bir takım şeylere bağladığınız zaman orada biraz sıkıntı yaşayacaksınız. Biraz hayal gücünüzü kullanmanızda fayda var ve ışığı biraz iyi analiz etmenizi de aynı şekilde bazı videolarımda hep söylüyorum, size tavsiye ediyorum. Son olarak önemli bir konudan daha bahsederek videomuzu sonlandırmak istiyorum. Hayatımızın merkezinde olan akıllı telefonlarımızın kusursuz ve kesintisiz çalışması kritik bir önem taşıyor. Oysa en yeni teknolojiye sahip telefonu da satın alsak, telefonlarda zaman içinde güvenlik açıklarının oluşması, yavaşlama, kapanma, bataryanın yetersiz kalması, bazı uygulama ve oyunları indirememe ya da kullanamama gibi problemler ortaya çıkabiliyor zaman içerisinde. Bu gibi sorunlarla karşı karşıya Kalmamanız için akıllı telefonunuzun güncel ve güvenli olması, bunun için de Android güncellemelerini yapmanız büyük önem taşıyor. Android güncellemeleri telefonunuza daha etkili özellikler getirirken yeni güvenlik sistemi destekleri vererek daha güvenli ve kullanışlı kalmasını da sağlıyor. Bakın bu saydığım özelliklerin hepsi çok önemli. Özellikle uzun süre kullanmak istiyorsanız. Vivo Türkiye Android güncellemelerinin yapılmaması halinde telefon kullanıcılarının yaşadıkları bu gibi sorunların önüne geçmek için uzun vadeli güncelleme garantisi veriyor. Şirket yeni V yirmi dokuz serisinde iki büyük Android güncelleme garantisi ve üç yıl güvenlik güncelleme garantisi sunuyor kullanıcılarına. Telefon fiyatlarının artık hiç de ucuz olmadığı, az önce de söyledim bunu. Günümüzde son zamanlarda bu konuda bana da çok soru geliyor. Özellikle bu Android güncellemeleriyle ilgili. Böylelikle bunu da yanıtlamış olayım bu modellerle ilgili olarak. Evet, bir videomuzun daha sonuna gelirken yorumlarınızı yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.